Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu DiaLandMC arkadaşlar. DiaLandMC arkadaşlar, şu şekilde de göstereyim size. Hub sunucu olarak açılıyor. 5 tane oyun modu var. Yakında Faction, Skywars ve Survivor'da eklenecek arkadaşlar. 1.8'de sizler için güzel bir emek harcamaya yolunda olan kardeşlerimizin sunucuları arkadaşlar. Şu anda zaten belli bir küçük bir kitlesi var. Sunucu açılalı daha bir gün olmadı. Yani 24 saat geçmedi. O şekilde ilk tanıtımını biz yapıyoruz. İlk tanıtımında gördüğünüz gibi ihale sistemi var arkadaşlar. İhale sisteminde ihaleleri buradan görebiliyorsunuz, teklifleri görebiliyorsunuz ve ihalelerinizi yönetebiliyorsunuz. Buradan sosyal medyalarına ulaşabilirsiniz. Discord'larına, Twitch'lerine veyahut da geri kalanlarına. Buradan oy kullanarak gün ödüllerinizi alabilirsiniz. Günlük ödül. Günlük ödülde VIP'lere özel günlük ödülleri var arkadaşlarım. Ve normal oyuncu kardeşlerimize, yani benim gibilere özel ödüller var. Bunu mesela burada açıyorum. Şans kutusu ne verecek bana? 32 tane toprak vardı. Bu arada güzel. Şimdi başladığınızda envanterinizde bir adet DiaLandMC jeneratör, bir adet de başlangıç paketi var. Başlangıç paketi neymiş? Direkt kazma yapmamız için şey veriyor. Jeneratörü adamıza gidince koyacağız. Profil. Profilim neymiş? Takas isteği, ışınlanma isteği, bakiyem, KDA'm, sosyal medya. Benim sosyal medya hesabım. Oo, sosyal medya hesaplarımızı bağlayabiliyormuşuz. Çok iyi. Burada oylama süren 1 saat. Geri kalan her şey var arkadaşlar. Veyahut da Discord'una buradan gelebilirsiniz. Warp'larına bakalım arkadaşlar. Şimdi Warp kasa. Kasalardan başlıyoruz en başına. Bu arada MVP kardeşimiz de ışınlandı bir anda. Bu neymiş? Event sandığı. Event sandığını bir açayım mı? Nasıl açıyorum? Açamadım. Bunu adamda açacağım. Şimdi para var. Bu para ne? Bu Valentine kurucu bana gördüğünüz gibi çek verdi arkadaşlar. Burada kurucu kardeşimizin verdiği para var arkadaşlar. Buna sağ tıkladığımızda otomatik bir şekilde envanterimize 100K verdi. Bu çek sistemi. Şimdi burada kasa anahtarlarımız var. Burada da DNMC var. Merhaba kardeşim. Burada şöhret kasası. Bizde şöhret kasası anahtarı var. Açalım. Tabi bu birazcık uzun sürüyor. Burada şans kasamız var arkadaşlar. Bir tane de şans kasası açalım. Birer tane açalım çünkü birazcık uzun sürüyor çıkması. Kum çıktı. Güzel. Not bad. Burada efsanevi var. DiaLand varmış. Dialand'imizi açalım bir tane. Bakalım ne çıkacak.
Yay çıktı. Güzel. Burada efsanevi var. Efsanevinin en iyi olduğunu düşünüyorum. Aynen spawner çıkma olasılığı varmış. Bir tane spawner çıksın. Çıkmadı. Kazma verdi. Bir tane daha açalım. Bir tane spawner çıksın arkadaşlar. Spawner'ı da veririz sizlere. VIP 3 günlük tüh. Hadi sonuncuyu açtım. Yok, sonuncuyu açmadım. Efsaneviydi bu, doğru. Kılıç verdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Burada sistemlerde kasayı da gördük. Tekrardan warp'ımıza gidelim. Arena. Arena arkadaşlar PvP atabilmemiz için burası açık bir şekilde normal arenamız. Slash sıralamamız var. Sıralamadaki kardeşlerimizi buradan görebiliyorsunuz. Birinciler, üçüncüler. Birinci, ikinci ve üçüncü şeklinde arkadaşlar. Burada sıralamaları var. Kasa anahtarlarını da hepsini açmadım. Uğraşmak istemedim arkadaşlar. Şimdi onu uğraşmaya çalışırsak bayağı bir vakit kaybedeceğiz. Burası neymiş? Takas. Takas sınır arttırma diyor arkadaşlar. Burada DN coin var. Bana tabii ki de buradan verdiler arkadaşlar. Bundan set home sınırı, set home sınırı veyahut da ada sınırlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Burada ne varmış? Şans kasası anahtarı. Bu coinlerle anahtar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada warp takas olarak geçiyor. Warp parkur. Parkur katta delik vardı. Oraya gidemiyormuşuz. Markete bakalım. Sunucu marketi, oyuncu marketi, çiftçi marketi, jeneratör marketi, uçuş marketi diyor. Uçuş marketi bu şekildeymiş. Biz isgo yazalım, bir adamıza gidelim. Slash is yazdığınızda ada komutları çıkıyor. Oradan sistemlere bakabilirsiniz. Şimdi bu jeneratör. Nasıl jeneratör lan? Ana jeneratör gitti. Neyse gitsin, boş verin. Büyük ihtimalle sistemi biz yanlış yaptık şu anda. Başka bir şekilde kullanmamız gerekiyordu da. Ödül kazandık. Burada ne varmış arkadaşlar? Şimdi event sandığı. Event sandığına baktığımızda aynen içinde eşyalarımız bu şekilde çıkıyor. Hatta bunları ben almayayım. Bunları koyayım arkadaşlar içine. Şimdi envanterimi alıp ne yapacağım? Kasa anahtarlarını da koyalım. Bunu alayım bir tek. Şimdi çiftçimiz var. Çiftçi kardeşim gel. Çiftçiyi koydum. Burada ne varmış? Ben bunu kırdığımda otomatikman çiftçiye gitmiş olması gerekiyor. Bakalım. Aynen öyle arkadaşlar. Otomatik bir şekilde çiftçiye gidiyor. Bunu nasıl alıyorum? Hepsini almak için sağ tık. Buradan tekrardan alıp buradan ekiyorum. Çiftçi otomatik bir şekilde gidiyor. Ve bunları çiftçiden satabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela ben buna eğilip sağ tık yapsaydım hepsini otomatik bir şekilde satacaktım. Slash sat yazdığımda satış menüsü geliyor arkadaşlar. Buraya bunu koyduğumda otomatikman satıldı. Gördünüz. Envanterinizde ne varsa oraya aktarıp satabiliyorsunuz. Burada tabi demir külçesine falan ihtiyacımız yok. Şimdi slash banka var arkadaşlar. Banka sisteminde gördüğünüz gibi oyun parası. Yani buradan oyun paralarını çeke dönüştürebiliyorsunuz. Mesela bize buradan vermişler 100K mesela. Aldım 100K'yı geri çevirdim. Gördünüz mü? Bu 100K'yı kullandık.
Slash teslimat var arkadaşlar. Teslimatta güncel olarak sizlerden bir şeyler istiyor arkadaşlar. Teslimat yaptığınızda da teslimat sıralamasına giriyorsunuz. Ona göre de sizlere item veriyor. Tabii şu anda bende bir şey yok. O yüzden o teslimata falan da ulaşmayacağım. Ondan sonra slash çarkı felek var arkadaşlar. Yazamadım büyük ihtimalle. Yok, yazamıyorum. Neyse, onu kaldırmışlar büyük ihtimalle. Şimdi
DJ turn it up, better DJ bring it back.
burada arkadaşlar şimdi farklarımıza gelelim. Geri gelelim burada, pardon. Slash menüde yükseltmelerimiz, ışınlanma yerlerimiz, kitlerimiz var. Rütbeler, VIP bilgilerimiz varmış. Bakalım. Bir VIP şu anda 10 TL arkadaşlar. 25 TL, 40 TL, 65 TL ve 90 TL. Yani 10 TL ile 90 TL arasında değişik fiyatlar gösteriyor. Kit, T VIP yazsam alabiliyor mu? Yok. Kit, YouTuber. YouTuber da yok. YouTube var mı? YouTube da yok. Kit yazsam. Bana vermedi yani, ya da web kitleri diyor. Rütbe kitleri diyor. Oyuncu kiti diyor. Burada YouTuber yok. Tüh. YouTuber kiti yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada tabii kitler de geldi. Ben bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Slash menü yazarım. Yükseltmelerimiz var. Sınır yükseltmelerimiz ne kadarmış arkadaşlar? 75K, 100K, 125K. Büyük ihtimalle bunları sıra sıra almamız gerekiyor. Ada liderini yükseltmesi gerekiyor diyor. Aynen, ada lideri. Yani benim kendi adam olduğunda benim yükseltmem gerekiyor. Günlük ödülleri gösterdik. Etkinlik takvimleri varmış. Etkinlik saatleri buradaymış arkadaşlar. Onu da aynı şekilde görebilirsiniz. Kuralları zaten siz kendileriniz bakabilirsiniz aynı şekilde. Ada paneli satış menüsü diyor. Komutlar, blok bilgileri, banka, jeneratör. Şimdi jeneratörümüze bakalım. Oy, çok iyi. Jeneratör satın alınıyor. Kırık taş jeneratöre kırdın, her bloktan değerli maden çıkartabilirsin diyor. Şimdi tabii ki de onu alamayacağız. Paramız yok. Ama o sistemi de biz göstermiş olalım arkadaşlar. Şimdi buraya su koyacağız. Benim nerede adam? Gel bakalım. Buradan bunu koyacağım. Buradan lavı koyacağım. Bunu kırdım mı? Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda mesela jeneratör sistemim oldu. Bu çiftçiye gidiyor. Çiftçiden almam gerekiyor bunu. Hemen de bir kontrol edelim. Çiftçi neredesin lan? Ama çiftçi gitti lan. Böyle çiftçiyi kaybettik. Sistemlerden bu şekildeydi arkadaşlar. Slash is yazalım bir. Buradan adınızı silebilir, ada üyelerinizi görebilir, ada seviyenizi görebilir, adanıza gidebilirsiniz. Bu şekilde bir şeydi arkadaşlar. Sunucu kısaca buydu. Benim eksik olarak düşün. Ona lan bir şey var lan orada. Slash play. O ne? Sen neysin? Elma. Sen kellesin değil mi? <laughs> Ha, bunu geri koyalım. Elmayı da geri koyduk. Arkadaşlar kısaca kabaca DiaLandMC bu şekildeydi. Anlatmayı unuttuğum, aklımdan çıkan farklı bir konu varsa, ben bu arada çiftçinin nereye gitti hakkında hiçbir bilgim yok. Çiftçim kayboldu. Abone olup kanala da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Texture Pack'e de Discord'umdan ulaşabilirsiniz. Sunucunun bilgileri de açıklama kısmında var. Bye bye.